Koştur.
Kendimi onun yanında iyi hissediyorum. Beni ehlileştirdi, iyileştirdi. Sen bu evliliğe bayağı kaptırdın kendini ha, haberin olsun.
Ne yazık ki bir karışma olayı söz konusu.
Nasıl yani?
Lütfen endişe etmeyin.
Adalet elbet bir gün tecelli eder. Yirmi sene sonra evlatlarından çıkar.
Kızılcık Şerbeti'nin heyecan gittikçe artıyor. Yeni bölümde büyük şoklar bizleri beklerken Ömer'in verdiği evlilik teklifi ise Kıvılcım'ı yerle bir edecek. Kıvılcım'ın zaten çocuğunu karıştırma ihtimalini bu ile bu göz önünde bulundururken büyük sıkıntılar yaşamasının ardından Ömer'in evliliği onu yerle bir etti. Bu süre zarfında Kıvılcım'ın yaşayacağı büyük sorunlar ise Bade'nin işine gelecek. Ama Bade'nin çocuk olayı ise yalan çıkacak. Ömer kendi kendini yakarak evlenmeye başladı. Salkım Elif'in bu şekilde Asil'le olmasına mutlu olurken aslında Asil Nursema'yı nasıl kıskandırdığını bizlere gösterecek. Ve böylelikle Elif'i bekleyecek büyük hüsran ise bizleri ekranlara kilitleyecek. Başak ve Fatih arasındaki ilişki ise gittikçe ilerliyor ve yakın zamanda tekrardan Fatih'in baba olduğunu öğrenmiş olacağız. Büyük heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.